Evet sayın dinleyiciler, canımız ciğerimiz manifestomuz bu hafta biraz gecikti. Siz de farkındaysanız. Çünkü ben yine hasta oldum. Çok fazla hasta oluyorum ama bu seferki çok fenaydı gerçekten. Korona olmuş olabilirim. Aynı onun gibi bir şeydi, ateşlenme falan filan. Anca işte şu anda bir öksürük kaldı. Düzelme sürecim birazcık yavaş ilerledi. O yüzden hepinizden özür diliyorum. Yılbaşını geçirdik. Üzüm yediniz mi masanın altında? 12 tane. Yeni bir keriz silkeleme metodu olarak böyle bir şey çıktı. Ben yaptım, karım içkileri topladı. Dedi ki sana bu kadar yeter. <laughs> Masa altında üzüm yiyecek noktaya geldiysen. Dubai çikolatası satmayan hiçbir yer kalmadı. O kadar çok üretmişler ki en son Gratis'te falan gördüm. Kadıköy'de bir ayakkabıcıda gördüm. Hiç alakasız yani. Apansız karşınıza çıkıyor. Geçen gün şeyi düşündüm. Matematiğim çok iyi değil diye Ali Nesin beni sevmez gibi geliyor. Ali Nesin kimseyi sevmez gibi geliyor ama beni ekstra sevmez gibi geliyor. Bu arada şunu fark ettim ki ben hasta olunca evde herkes hasta oluyor. Hastalığımdan tad alamıyorum tek başına hasta olup. Bu TikTok'ta kedi köpek kütletme videoları var ya, o kadar çok içim acıyor ki onları izlerken. <laughs> Çoğu gerçek değil ama ben üzülüyorum, bilmiyorum. Kedinin kütletilmeye ihtiyacı yok gibi duruyor yani. Yani 12 saat sıra bekledikten sonra sıra sana gelince şu cüzdanını, paranı, bilmem neyini çıkar önceden bir, yani o an sanki farkına varıyor gibi sırada olduğunun. Aa ben sıradaymışım gibi. Bir de 2 saat onun parasını çıkarmasını falan filan bekliyoruz. Yani elinde poşetle bekliyorsun, bir şeyle bekliyorsun yani. Bir ödeme yapacaksın. Bu kadar saat sırada bunu düşünmedin mi yani? Bazen ben de böyle sırada alacağım şeyin fiyatını bilmediğim zamanlarda daha doğrusu çok yüksek bir rakam düşünüyorum. Çok yüksek bir sayı daha doğrusu. <laughs> Rakam dedim, özür dilerim. İşte ederi o kadar olmasa bile yani atıyorum diş fırçası alacağım, onu 500 lira falan gibi bir şey düşünüyorum. Sonra adam 200 lira deyince aa ucuzmuş diyorum, alıyorum böyle. Öyle bir gönül ferahlığı yaratıyor bende anlık. Ve bazen düşündüğüm şeyden pahalı çıkabiliyor. <laughs> Fiyatını sormak istediğim şey. O da oluyor yani. Hanımım bir sebepten dolayı böyle ağlıyordu. Oğlum ona gitti yani teselli etti falan geldi. Ne olmuş oğlum dedim ben de. Çünkü genelde karım böyle bir ruh halindeyken serbest bırakıyorum, rahat bırakıyorum. Sonra onu <laughs> ilgilenmedim diye bana bağırıyor ama. Neyse oğlum dediğim ne oldu? Kadın olduğu için ağlıyor dedi. <laughs> Kadın olduğu için ağlıyor olur mu dedim oğlum yani. Sen nasıl böyle ayı gibi yetiştin falan. Kadın olduğuna üzülüyor dedi yani. O da bizim gibi erkek olmak istiyor. <laughs> Böyle bir şey çıkarmış kafasınca.
Oğlumla bir vampir filmi izliyorduk biraz önce. <laughs> Dedi ki vampirlerin kanatları varsa, uçuyorlarsa yani. Kanatları da var ve yumurtluyorlar mı dedi. Biz var ya nasıl biliyor musun? Yerlerdeyiz. Gul gul öldük. İşte bazı hikayeler vardır. Gerçekten yaşandığında güldürür ama anlatırken güldürmeze bir örnek vermek istemiştim. Böylece onu da vermiş oldum. Arkadaş arasında bu çok komik bir hikaye olabilir ama çıkıp sahnede anlatmayın gibi. Benim için Lapsekili Tayfur büyüktür Ferdi Tayfur'dan. Tabii benim dünyamda bu böyle. Benim için yani. Genel için bilmiyorum açıkçası. Her insan eşit gibi geliyor bana. Ama bir kere daha anlatmıştım galiba. Ferdi Tayfur'un bütün şarkılarını biliyorum. Yanımda sıra arkadaşım 3 sene boyunca, bütün lise hayatım boyunca Ferdi Tayfur söyledi. İşte teneffüslerde bağıra bağıra, derslerde kısık sesle. Hiç söyleyemediği ortamlarda da defterine yazıyordu. <laughs> Öyle bir manyaktı yani. <laughs> Yılbaşının tam ertesi günü uyandım işte. Gecede çok karıştırmışız yine. Yani her zamanki alışık olduğum ritüelimi gerçekleştirip kızımı öpeyim dedim. Baba dişlerin kirlenmiş dedi. Sonra gittim baktım aynaya. Dişimde bir şey yok gerçekten. Sonradan fark ettim ki kızım ağzın kokuyor demek istemiş. <laughs> Yani nasıl bir içki ve yemek artı kokuları geliyorsa burnuna. Sonra oğlumu düşündüm, kesinlikle ayı gibi ağzın kokuyor derdi bana diye. Gittim onu öptüm, hiçbir şey demedi. Hayat böyle sürprizlerle dolu. Ama kızlar çok nazik gerçekten. Bayılıyorum. Ara sıra aklıma Chris Rock'a tokat atan Will Smith geliyor. Sadece şaka üretmeye çalışan, şaka yapmaya çalışan insanların bu şekilde bozulduğunu görmek, hele fiziksel bir temasla böyle deli etti beni ya gerçekten. Ara ara gerçekten aklıma geliyor. Will Smith'in filmlerini falan artık izlemiyorum. Bireysel olarak Will Smith'i ignorladım. Öyle demeyin, belki Will Smith'in de umurunda olur böyle şeyler yani. Çünkü bazı şeyler bireysel hislerim olur yani bazen. Bence bu da öyle bir his. Bireysel diye ama toplumsal olarak da aynı şey hissediyor insan. Ay, nefesim daraldı. Anlatamadım. Ama siz tabii ki yine anladınız. Da aklıma gelmişken söyleyeyim. Varyete bir iki hafta olmayacak. Belki 3 hafta. Çünkü teknik bir problem yaşıyoruz uzaktan çekmek konusunda. Yakına da gelemediğimiz için birbirimizin yakınına da çekemeyeceğiz varyeteyi. O yüzden varyete inanılmaz ama yok bir süre. Ikea'yı mesela asla Türk bir insan <laughs> kuramazdı. Bütün işi insanların kendine yaptırma fikri çünkü Türk bir girişimci de barınamaz. Amerikan seçimleri falan çok saçma değil mi ya? Bunu yıllardır dayatıyorlar bize de işte cumhuriyetçiler. Diğeri de liberaller miydi? Bunlar bir temsilci seçip birbirine uyuyorlar. Başka siyasi görüşte insan yok mu bu ülkede? Çok saçma değil mi bu ya bu? İnsanlar kendilerini temsil etsin diye kendine en yakın adayı seçmeye çalışıyorlar. Kendi temsilcilerini seçemiyorlar. Ama Amerika'da da bir temsilciler meclisi mi vardı? Belli bir siyasi görüşten olmaları gerek. Ya çok saçma ya. Anlayamıyorum bütün.
Sadece yaşı büyük diye yetişkin sayılan bir sürü insan var. Ama aslında özünde kendilerini yetiştirememişler. Halen daha çocuklar yani. Sadece yaşları büyük çocuklar. Bazen insanlar çocuklarını ya da kedilerini, köpeklerini gösteriyorlar. Ben bunlara gerçekten güzel mi diye bakıyorum. Hani güzel bebek mi? Güzel köpek mi? Bazen çirkin oluyor çünkü bunlar. Sen de diye bakıyorsun. Ama öyle yapmamam lazım işte. Bunu 40 yaşında öğrendim karımın çimdiklemesiyle. <laughs> Her seferinde çok güzel tatlı demen lazımmış. Ya bu bir soru değilmiş. İşte bebeğim nasıl, köpeğim nasıl? Cevabı her seferinde çok tatlı olmalı yani. Oğlumun matematiği pek iyi değil biliyorsunuz işte. Ama geçen gün bir şey fark ettim. Mesela jelibonları hemen kişi başı şu kadar düşüyor diye pay edebiliyor. Ya sevdiği yemekleri. Ben de artık bütün o matematik problemlerini sevdiği yemekler üzerinden anlatmaya başladım. Gene anlamıyor. Çünkü sevdiği yemek ortada olmadığı için. Ama olsun, bir anlık dedim ki aha çözdüm bu işi. Çözemedim ama. Normalde insanlara kapıyı tutmuyorum ama bazen birisi işte geldiğini görüyorsam, biraz da uzaktaysa bilerek kapıyı tutuyorum ki koşsun diye. <laughs> Adam çünkü mahcubiyetten bir yerden sonra fiti fiti diye koşmaya başlıyor. Erkekler yapıyor ama bunu genelde. Kadınlar yemiyor. Kadınlar normal yürümeye devam ediyorlar. Catwalk şeklinde. Beni kendi silahımla vuruyorlar. Erkekler patır kütür koşup bir de gelip yanına teşekkür ediyorlar. <laughs> Aslında sen koş diye yaptım. Bu Yunuslar bazen insanları tutukluyorlar ya. Arkadan kelepçeleyip. Sonra onu nasıl merkeze götürüyorlar? Arkalarına mı bindiriyorlar? Herifin elleri arkadan kelepçe nasıl oluyor yani? Ya bir Yunus tarafından tutuklandığınızda karakola <laughs> kadar gidebilmeniz %50 ihtimal gibi bir şey. Yani o yüzden bir suç işlediğinizde polis arabasına doğru koşun. Eğer sizi Yunus kovalıyorsa yani. Bir apartmanda %100 ya da bir sitede %100 bir tane deli insan oluyor. Kesinlikle oluyor yani. Sizin apartmanınızda böyle bir insan yoksa muhtemelen diğer komşularınız sizden deli insan diye bahsediyorlar bu arada. Çünkü bunlar %100 istatistikler. Çevremizdeki her şey kansere neden oluyor diye yasaklanıyor. Dikkat ediyor musunuz? Yani ya da kendimiz de yemiyoruz böyle bir şey var diye. Sadece yemek içmek de değil yani. Çeşitli kimyasallar, boyalar, kıyafetler, onlar bunlar. Aslında kansere çare bulabilsek bir sürü malzeme de çöpe gitmekten kurtulacak.
Zeki insanların kendilerini övdükleri, daha doğrusu kendini zeki sanan insanların kendilerini övdükleri şeyler oluyor ya. Zekiler tembel oluyormuş falan diye. Tembelliğini, zekiliğini kılıf olarak kullanıp meşru bir zemine oturtmaya çalışıyorlar. Valla işim gücüm olmasa ben de çok tembel bir insanım ama hiç fırsatım olmuyor tembellik yapmaya. Ayrıca erken kalkanın rızkı da bol olur. Makineler dünyayı ele geçirmeden, yani böyle bir adım öncesinde dünyayı ele geçirecekleri yazılımın güncellenmesi için bize çok fazla tebelleş olacaklar. Yakamıza yapışacaklar. Ne olur update et beni, dünyayı ele geçireceğim falan diye. Sürekli soracaklar. Güncelle, güncellemek istiyor musun? İşte biz de güncellemeleri yapmama tembelliğimizle ne yapmış olacağız? Aslında dünyanın sonunun gelmemesini sağlamış olacağız. Bütün Marvel filmlerini Lego filmi yapmadan durmayacaklar galiba. Niye sadece Marvel filmlerini bok etmekle <laughs> kendilerini böyle alıkoyuyorlar? Her şeyin mesela Godfather'ın bir Lego filmi güzel olmaz mı? Ya da Lego pornosu mesela. Her şeyin Lego filmi yapılmalı. Bizimkilerin Lego <laughs> dizisi mesela. Katil geldi Sevim koş diyen bir Lego camda. Müthiş olur ya. Bunu hayata geçirmek, hayata geçirilmesi için daha doğrusu o kadar büyük bir istek duyuyorum ki şu anda. Hatta bu konuyu varyetede de açayım. Kesinlikle Ömür bayılır buna. 14 Şubat'a tam bir ay kaldı. Şu an gidin bir erkeğe deyin ki 14 Şubat bugün veya bugün 15 Şubat deyin. Yüzlerinde korkuyla karışık şaşkınlık ifadesine bakın. Erkeğin umrunda olmadığı bir günün unutulması. Umrunda olmayan bir şeyi unutman aslında umrunda olmamalı ama çok büyük bir korku yaşıyorsun çünkü <laughs> bunu çok önemseyen bir insan var evde. Ve gerçekten Ekim'in ortasında bile gitseniz deseniz ki bugün 14 Şubat, o korkuyu yine görürsünüz. Unuttum diye. Yeni kitabımı yazmayı bitirdim. Böyle olduktan sonra aklımda küçük bir anlatıcıyla geziyorum bir süre daha. Ya bir dış ses gibi. Yaşıyorum ama bir dış ses de var gibi oluyor. Yaptığım şeyleri mesela evini toplaması gerektiğini biliyordu. Bir yandan podcast de çekmeliydi ama gibi bir dış ses oluyor içimde. Karşısındakinin ona yalan söylediğini biliyordu. Onun sigarasından bir tane daha alıp yakarken dedi ki Tiryaki'nin son sigarası alınmaz. Yeni kitap Nisan'da çıkıyor. Ben böyle şeyi düşünüyordum çocukken. İşte ünlü bir rock şarkıcısı olup konserin bir kısmında bir yerinde insanların üzerine atlamak. Hani koşup koşup atlıyorlar ya sahneden. Ama orada da şeyi düşünüyordum. Ceplerimi boşaltayım lan, cüzdanı müzdanı düzgün bir yere koyayım ki bu ipneler çalmasın falan diye. Hayal kurarken bile acayip garantici olmam beni çok sıkıyor gerçekten. Normal hayatımda da öyle aşırı garantici bir insanım. Sürpriz sevmiyorum.
Bazen birine el sıkışıyorsun böyle. Sonra çatank diye elektrik çarpıyor ya. Ben de diyorum ki lan herif bana inceden kıl mı oldu acaba? Aramızda bir elektrik mi oldu? Kötü, pis. Aslında iyi elektrik de olabilir ama böyle onu böyle kötüye yoruyorum o an. Halbuki ayakkabısı elektriğini iletmemiş. Araba çarpmış bir kediyi ya da köpeği alıp veterinere götürüyorsun. Ve diyorsun ki lan ne iyi insanım ben ya. Hayvansever müthiş biriyim. Diyorsun bunu akşam bir kutlayayım. Steakhouse'a gidiyorsun. Ya tabii ki gideceksin aslında. Burada sadece şaka yapma maksadıyla böyle bir şey söyledim. Ama insan inceden de böyle bir kendini kötü hissediyor, bilmiyorum. O müthiş kalınlıkta orta pişmiş eti keserken. Nasıl Amerikan tarzı mizah. O masada da varım. Senin güzel ve hızlıca yaptığın şeyleri hayvanlar yapamıyor ya. Su içiyorsun mesela, bir bardak alıyorsun, lık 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 bitti. Kedi geliyor mesela. Kabında su var. Ondan sonra başlıyor içmeye. Lıp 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 lıp. Hay amına koyayım, lıp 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 lıp. Senin için sıkılıyor yani. Sonra diyorsun ki lan işin gücün mü var? Zaten su içeceksin, kaka yapacaksın. Ona buna miyavlayacaksın, pençeleyeceksin ve bir gününü tamamlamış olacaksın. Köpeklerin su içmesi daha fena oluyor ama. Özellikle geceleri. Laps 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 laps. Laps laps dur. Laps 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 laps. <laughs> Gece uyurken diyorsun içi yanmış pezevengin. <laughs> Ve kuşlar. Sıp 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 kafayı kaldır. Sıp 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 kafayı kaldır. Sıp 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 kafayı kaldır. <laughs> Keriz kafayı kaldıramasa su midesine gitmiyor. Çok büyük uğraş bunlar ya. Vallahi biz iyiyiz ha. Vallahi iyiyiz. Yusuf Dikeç delikanlıysa gözlüğünü de çıkarır. <laughs> Hatta gözünü kapar öyle ateş eder. Çünkü artık şov yetmiyor abi. Eli cebinde, dudaklar kısmış, gözler kısık falan olmuyor yani. Başka bir şeyler bulması lazım. Show must go on ya. Sürekli devam etmesi lazım. Böyle Levent Kırca'nın bir skeci vardı. Süneden bahsediyordu. Süne hayvanı. Bitkilere dadanan bir böcekten bahsediyordu televizyondaki Levent Kırca. O sırada da böyle çeşitli nedenlerden dolayı işte bir aile kavga ediyor. Bir televizyonun kumandası takılıyor. Bir şey oluyor. Herkes o gece onu izliyor. Süneyi. Sonra ertesi program arkasında kadınlar böyle işte var. Mankenler gelmiş. Yine Süne anlatıyor. <laughs> Reytingi fazla bol alınca yani şov devam etmeli. Aslında demek istediğim şey o. Yusuf Dikeç. Amuda kalkarak ateş et. Bir şey yapamam. Artık hep aynı şey olmuyor. Evinde çocuklara yönelik bir partimsi bir şey yapıyorsan işte doğum günüydü bilmem neydi falan filan. O aileler çocuklarını bırakıp sana gidiyorlar ya. O sana bırakırken ki mutlulukları inanılmaz oluyor ya. Hani 2 saat kurtuluyorum bu <laughs> piç kurusundan gibi. Eve gidip hemen mastürbasyon yapmalıyım. Kendime ayıracağım bu 2-3 saat bana huzur verirken seni sinir hastası yapacak diye.
Çocuğunu kitleyip gidiyor. Hani bu başta iyi fikir gibi gelen sonradan kötü fikir olduğunu anladığın şeyler oluyor ya. Bu inanılmaz bir örnek onlara ya. Çocuk partisi 3-4 yaş. İnanılmaz kötü fikir. <laughs> Çok büyük enerji açığa çıkıyor yani. Düşün işte dinozorsun 175 milyon yıl, 180 milyon yıl, ne kadar milyon yılsa dünyaya hükmetmişsin. Hükmetmek de değil aslında. Gezmişsin dünyada. Hükmetmenin kralını yapıyoruz biz. Gelsinler de görsünler amına koyayım dinozorları. Neyse sonra dünyaya devasa bir göktaşı yaklaşıyor. Onu da anlamıyorsun çarpana kadar. O kadar gerizekalısın. Kuşsun sonuçta yani. Sonra dünya yaşanmaz bir yer haline geliyor. Sonra ilk memeli yer altından çıkıp diyor ki abi önce bir işeyim. Sonra insan olayım. Sonra da <laughs> ortamlara akarım diye. Nasıl bir histi acaba atalarımızın böyle dinozor göremeyince ki o hissi yani. Dinozor namına 2-3 tane timsah var. Anlarında diyor koy götüne yani. Su dışında yakalayamazlar beni. Mükemmel bir histir yani, anladın mı? Oley be diye. Bizi bahçede ısıran bir köpek vardı. Eski oturduğum yerde yani. Sonra o köpek ölünce öyle bir iç ferahlaması yaşamıştık. Mahallenin bütün çocukları olarak. Artık kovalanmayacağız, ısırılmayacağız. Öyle bir histir galiba. Baksana atalardan kalıtsal hafıza inanılmaz ya. Elektrikli araba kullanan arkadaşlarınıza ben genelde akustik araba kullanıyorum diyerek şaka yapabilirsiniz. Dizel veya benzinli arabanız varsa. Bazen yaşıtın bir araba çok eski gözüküyor ya. O an kafanın içerisinde kendi yıpranma payını hesaplıyorsun. Aslında düşündüğün gibi değil. Yanlar paslanmış, çürümüş zemin, motor gitmiş, motor bozulmuş. Aslında ben çocukları okula bıraktım biraz önce ve gelip eve yatacaktım. Sonra kalktım, uyuyamadım. Dedim bari podcast'i çekeyim, bitireyim, lanet olsun. Hayatta işte böyle bazen sürprizlerle dolu oluyor. Hiç aklında yokken iş bitiriyorsun yani. Her şeyi kolaylıyorsun falan. Bazen arabadan bir ses geliyor ya, tamirciye götürüyorsun. Sonra asla o ses gelmiyor. Sonra eve dönerken yine o ses geliyor. O şey gibi geliyor bana. Aramızdaydı bu pezevenk. Niye ona söyledin gibi. Arabamı tamirciye şikayet etmişim gibi hissediyorum. Bazı kadınlar topluluk içerisinde kimse ona asılmasın diye alyans takıyorlarmış. Evli olmasalar da yani. Bunun bir erkeği durdurabileceğini nereden çıkarlar onu bilmiyorum yani. Gelinlikle otursan yine yanına yanaşır biri. Merhaba, nasılsınız diye. <laughs> Hanımım geçen gün ıspanak yapmış. Ben de ıspanak yemeğini çok severim. Nasıl olmuş dedi. Ben de dedim ki öpücük gibi. Ağızdan yapılan bir öpücük. Bazı yemekler insana böyle hissettirtiyor ama. Onun ıspanak olmadığının farkındayım ama olsun. O an aklıma o geldi, onu söyledim.
Bir insan sana işte sosyal medyadan hakaret ediyorsa ve bu hakaretin içerisinde dil bilgisi kurallarına uymamışsa ve işte çeşitli yazım hataları yapmışsa onu atlatman daha kolay oluyor. Ama çok düzgün bir Türkçeyle çok düzgün şekilde hakaret ettiyse buna daha çok üzülüyorsun. Haksız bile olsa karşıdaki. Ya öyle işlerde çalışıyorsun ki bazen gerçekten kendini böyle insan yerine koymuyorsun. Onlar seni koymuyor ya, sen de bir yerden sonra bunu kanıksıyorsun daha doğrusu. Sonra iş değiştiriyorsun. Gittiğin yer böyle şey, insana oradan daha fazla değer veriyor ama yine çok vermiyor. Oradaki insanlar yakınıyor ya işte, öf burası çok kötü falan. Sen cehennemin ta dibinden gelmişsin aslında. Diyorsun ki nankör pisliklere bak falan. Sonra 3-4 ay sonra sen de hemen bu patronu falan diye sen de hemen şey yapıyorsun, ortama uyum sağlıyorsun. Yani insan hep daha rahatını, daha iyisini istiyor. Ama ortama da uyum sağlayabiliyor. Aynı işte dünyaya çarpan göktaşı olayında olduğu gibi. Yer altında yaşıyorduk aslında ama sonra çıktık dışarı, dedik ya bu güneş de tenimizi yakıyor ama. Biri Brad Pitt kılığında Fransız bir kadını dolandırmış. Kadından 300 küsür bin dolar para almış. Ve Türkiye'deki bir banka yatırılmış bu para. Ben olayın absürtlüğünden çok, yani kadının kandırılmasından çok şeye şaşırdım ya. Bunu kafada nasıl oturttun lan? Bu aklına nasıl gelebilir bir insan? Bu hepimizin aklına gelir ama gider sonra da. Geldiği gibi gider yani. Sen bunu düşünüp üzerine plan kurmayı nasıl başardın? Ya bu fikir aklının içerisinde nasıl kaldı? Ben ona şaşırıyorum. Evet arkadaşlar, Manifesto Podcast'in zor da olsa sonuna geldik yine. Gerçekten çok zorlandım. Hastalıklar, mental problemler, işsel yoğunluklar falan derken zor oldu başlayıp bitirmesi ama bitti sonuçta. Bir sonraki bölüme dek hepinize selamlar diyorum. Öpüyorum.